Selamünaleyküm. Hoş geldiniz sevgili bitki severlerim. Evet, şu an bahçemdeyiz. Size bahçemden güzel görüntüler göstereyim. Bakın, burası benim muhteşem, şahane, güzel tavşan kulağı kaktüslerim. Şöyle yakından göstereyim. Bunları böyle bir güzel bahçeme ektim. Bunlar saksılardaydı. Bu gördüğün gibi yeşil olanı, bu sarı tüylü olanı, bu beyaz tüylü olanı, bu da kırmızı tüylü olanı. Görüyorsun, çok tatlılar. Bunlar saksılardaydı. Saksıdan bir güzel bunu toprağa aldım. Burada da beraber böyle güzel güzel büyüyecekler. Tabii ki sana da göstereceğim. Büyümelerini de göreceksin bahçemde. Bu benim bahçem güney cepheli. Ekmemi istediğiniz bitki varsa, çiçek varsa, sukulent varsa, güneyde çok güzel yaşıyorsa tavsiyelerde bulunabilirsin. Tavsiyelere açığım. Güney çatır çatır <laughs> yanıyor çünkü. En güzel kaktüslerim güzel yetişiyor. Ee, bahçem de daha yeni. Bak gördüğün gibi güzel yeni yeni düzenliyorum. Ee, burada da mor telgraf çiçeklerim var. Ee, şurada zebra telgraf çiçeğim ee, ve baldilerim var. Bronzelerim var. Görüyorsun. Bu hurma ağacım. <laughs> İnşallah büyüyecek. <laughs> Kocaman olacak. Ee, bu benim agavem. Çocuklar agavemi gördüğün gibi kırmışlar. Çok canım sıkıldı. Evet, böyle bu şekilde. Daha çok fazla bir şeyim yok ama, çiçeğim yok ama sayenizde bu güney cephemi güzelce, çiçeği hangisi daha çok seviyorsa güneyde böyle onları yetiştirmeyi düşünüyorum. Yavaş yavaş her bölümde göstereceğim zaten çiçeğimin ne kadar büyüdüğünü. Şöyle zakumlar ektim. Ee, Şöyle güzel güzel bitkilerim. Bu ıı, neydi? Ejder meyvesi. <laughs> Evet. Ejder meyvesi. Şurada baldim var. Evet. İşte böyle gidiyoruz. Hep beraber ekeceğiz. Bugün ekim işlemi yok. Canım benim. Bugün ekim işlemi yapmayacağız. Sana bahçemi gösteriyorum. Şöyle kenarlarına da taşlarını koydum. Sonra bir ara bunları boyayacağız beraber. Beyaz renge boyamayı düşünüyorum. Daha şuraya kadar taşları da olacak. Şu an en güzel bahçemde e, bu tavşan kulağı kaktüslerim güzel yetişiyor. Dediğim gibi güney cepheli olduğu için bunlar da çölü sevdiği için ah bunların yeri muhteşem. Bayılıyorlar, <laughs> seviyorlar. Ben de onları çok seviyorum. Bir de bu tarafımda da aloe veralarım çok güzel yetişti. Bak bak şunun büyüklüğünü görüyor musun? Kocaman oldu. Buraya aloe veralarımı şimdi e, burası güney cephe ama bu duvar geldiği için bunlara kuzey oldu. Bunlar da kuzeyde çok güzel yetişiyorlar. Bana e, ekmemi güneyde, güney çünkü çok yanıyor. E, güneyde ekmemi istediğin bir bitki varsa canım benim bunu mutlaka bana yaz. E, o güney bölümünde güzelce yetiştireyim. Böyle bayılıyorum. Sen de bayılıyorsun biliyorum. <laughs> Bu, şu bana şey gibi geliyor. Hmm, <laughs> şu an gündemde olan Dubai çikolatası var ya. <laughs> Bana Dubai çikolatası gibi geliyor. İçi yeşil. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Ee, en güzel kızım da bu. Kocaman oldu. Bak görüyor musun, bunlar değil. Tabii yine otlandık. Buralarımız böyle bir ot <laughs> içinde. Ee, bu otları yok etmem için de bana bir ilaç yazarsanız çok sevinirim. Evet, bu çeşmem şöyle geldik. Tavşan kulağı kaktüsümü nasıl yetiştirdim? Onu bir güzel anlatayım sana. Şu taşlardan birini dizimin altına alayım. Evet. Evet sevgili bitki severim. Bak senin de böyle güzel tavşan kulakların olmasını istiyorsan böyle geçirgen bir toprak yaparsın.
Ve bu geçirgen toprakta güzel güzel yetişiyorlar. Çünkü bunlar kum havasını çok seviyorlar. Kum toprağını çok seviyorlar. Şöyle gözünün önüne bir e, çölü getir. Çatır çatır yanan bir sıcak ve kumla dolu bir ortam. İşte bu güzellikler böyle oluyorlar. Dur ben bunu sana anlatırken de şu iki tane de otu yolayım bari. Şöyle gözüksün, ortaya çıksın. Ya bu otlar öyle bir hızlı çıkıyorlar ki. Ben yoluyorum onlar çıkıyor. Ben yoluyorum onlar çıkıyor. Bana güzel bir ilaç yazın. Ben o ilacı alayım. Bu otlar bir daha çıkmasın. Tabii bitkilerime de <laughs> zarar vermesin. Sonra bu bahçeyi beraber düzelteceğiz. Çiçeklerimizi ekeceğiz. Güzel bir bahçemiz olsun, değil mi? Şunun görüntüsüne bak, kulaklara bak. Yaramaz. Şu sarı olanı da çok tatlı oldu. Ee, yaz günü çok fazla e, sulamadan da kaçının. Çünkü yaz günü de çok fazla sulandığı zaman da bu sefer de çürüme oluyor. Yani ortamını tam ayarlamanız gerekiyor. Bak mesela bu toprak, görüyor musun? Güzel tıkır tıkır olmuş. Artık sulanma vaktinin de geldiğini bize gösteriyor. Kuruduğu zaman toprağımız güzelce, ondan sonra sulamaya başlarsak harika oluyor. Ama daha kurumadan suyunu verdiğimiz zaman inanın, inanın içlerinden küfrediyorlar bunlar. Ben sana söyleyeyim. İnan bana, içlerinden resmen küfrediyorlar. Bak söylemiş oldum. O yüzden yapma. Çok sulama yapma. Kaktüsler çok sulamayı sevmiyor. Yazın bile neredeyse iki haftaya bir suladım. Görüntülerini de görüyorsun, gayet canlı. Bak şu yeşilime. Bak bu sarı tüylü. Bu <laughs> beyaz tüy. Ben bunu çok seviyorum. Bir de şu kırmızıyı seviyorum da. Ama şu beyaz ya çok güzel, çok tatlı. Bayılıyorum bu beyaza. Beğeniyorum. Evet, gübreleme de çok fazla gübreleme istemeyen bir kaktüs olduğu için çok fazla gübreye ihtiyacı yok. Zaten toprakta yetiştiriyorum. Ee, doğal gübresini, vitaminini zaten toprağıma vermişim. Toprak gayet güzel, sağlıklı. Bak işte sağlıklı bir toprağım var. Ama saksıda yetiştirdiğimiz zaman e, vitamin vermemiz lazım. Biraz gübre vermemiz lazım. E, bunları yaptığımız zaman da bitkilerimiz, kaktüslerimiz sağlıklı bir şekilde büyümüş olacaklar. E, ve biz de çok mutlu olacağız. Onlar da çok mutlu olacak.
Evet. İşte böyle bu şekilde güzelce büyüyecekler. Ondan sonra da bu güzellikler böyle sana gülümseyecek. Bahçe toprağında da görüyorsun. Çok güzel oluyor. Ama bak mutlaka herkesten e, güney cepheli sukulent, kaktüs isimleri istiyorum. Mutlaka ve mutlaka bunu bana yazın. E, ve beni takip etmeye devam edin. Daha bahçeme neler neler ekeceğim seninle. Evet, güzelce ekeceğiz, eşeleyeceğiz. Bu bahçemi güzelleştireceğiz. Evet. Ah bak sana şuradakini de göstereyim. Hı? Gördün mü? Bu da telgrafın başka bir türü. Musa beşiği deniyor. Evet, bu da bu güzel oldu burada. Gayet iyi. Ee, sanırım bir tüylü telgraf kaldı. İnşallah onu da ekeceğim senle. Unutma. Güzelce bitkilerimizi ekmiş olacağız. Evet, şimdilik sevgili bitki severlerim, bahçem hakkında vereceğim bilgim bu kadardı. E, haftanın üç günü inşallah görüşeceğiz. Haftanın üç günü bahçeme bekliyorum. Kahvelerimizi içeriz, çaylarımızı içeriz ve yeni yeni ekeceğim çiçeklerle sohbetimize devam ederiz. Evet sevgili bitki severlerim, tekrar yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi, beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.